Evet çocuklar, hepinize tekrar merhabalar. Bir önceki videoda Sudoku oyun kalıbımızı yapmıştık. Gördüğünüz gibi burada. Ve taşlarımızı da yapmıştık. Ben daha net görebilmeniz için etrafını siyah keçeli kalemle döndüm bu şekilde. Siz de dönebilirsiniz. Sudoku oyununun kurallarını ilk önce bilmemiz gerekiyor bir oyun oynayabilmemiz için. Sudoku oyununda dokuz tane hücreden oluşan, şimdi şöyle göstereceğim size. Gördüğünüz gibi Sudoku oyununda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane hücreden oluşan üç boyutlu diyebileceğimiz bir düzlemde kareler yer almakta. Ve bu karelerle, karelere bu taşları yerleştirme ile ilgili bir oyun bu. Burada dikkat etme, etmemiz gereken tek bir kural var. Yerleştireceğimiz taşlardan hiçbiri aynı satır ya da sütunda olmayacak. İlk etapta üç farklı rengi ben şimdi yerleştiriyorum. Gelişi güzel. Aynı şekilde gelmeyecek bir şekilde. Mesela böyle koyalım. Bakalım ne olacak şimdi. Oynuyoruz oyunumuzu. Şimdi benim bu satırda şuraya mavi koymamam gerekiyor. Değil mi? Maviyi nereye koyabilirim? Ya buraya koyabilirim ya buraya koyabilirim. Yani ya bu satırda bir yere koyabilirim ya bu satırda. Çünkü maviyi buradaki bir satıra koyarsam aynı olmuş olur. Aynı yere gelmemesi gerekiyor. Buraya da koyamam. Buraya da koyamam bu halde. Buraya koyabilir miyim? Hayır. Çünkü bakın burada olmaz. Nereye koyabilirim? Mesela buraya koyabilir miyim? Şu anda aynı satırda olan yer yok. Demek ki buraya koyabilirim. Düşünüyorum. Şimdi kırmızıyı yerleştirelim. Burada şurada ne eksik var? Mavi var, kırmızı, sarı var. Bir tek bu satırda bir kırmızı eksik değil mi? Bunu da yerleştirdim. Şu satıra bakıyorum şimdi. Bu satırda ne eksik var? Hangi renk eksik? Sarı değil mi? Evet, burayı da oluşturdum. Evet, şimdi geldik buraya. Geriye kalan üç tane taşım var ve bunların hiçbiri aynı yerde olmaması gerekiyor. Mesela ben buraya sarıyı koysam olur mu? Olmaz değil mi? Aynı, üçü aynı yere gelmiş oluyor. Şimdi bakıyorum. Burada bir taş eksik. Hangi taş eksik? Mavi değil mi? Bakın sarı, kırmızı ve mavi eksik. Geriye iki tane taşım kaldı. Şimdi buraya yerleştireceğim. Mesela bu taşı şuraya koysam olur mu? Olmaz değil mi çocuklar? Bakın sarıyla sarı yan yana gelmemesi lazım.
O zaman nereye koymam gerekiyor? Şurada hangi taş eksik? Sarı renk eksik. Son taşımı nereye koyacağım? Tabii ki de buraya koyacağım ve bu oyunu bu şekilde tamamlamış oluyorum. Hiçbiri birbiriyle çakışmıyor ve hepsi farklı yerde gördüğünüz gibi. Şimdi bu oyunu sürekli bu taşlarla oynayınca sıkılabilirsiniz. Ben alternatif olarak sizlere farklı taşlar buldum. Şimdi sırayla onları oynayacağız. Mesela burada bir kuruştan üç tane taşımız var. yirmi beş kuruştan üç tane taşımız var. on kuruştan da şöyle görebiliyor musunuz? Evet. üç tane taşımız var. Hepsinin sayıların yazdığı kısmı koydum. Evet, şimdi buradaki paralarımızla oynayalım bakalım. Her biri birbirinden gördüğünüz gibi zaten farklı. Gelişi güzel. Yerleştiriyorum üç tane taşımı. Bu sefer böyle yerleştirmek istedim. Şimdi her zaman yerleştirdiğimiz taşlar bizim için önemli. Onun devamını düşünmemiz gerekiyor. Mesela burada bir kuruş var. Burada on kuruş var. Buraya bir sayı koymam gerekiyor. Bir para koymam gerekiyor. Neyi koymam gerekiyor? Ne eksik? yirmi beş kuruş eksik değil mi? Ama bakıyorum şurada bir hata var. Bunu buraya koyalım. Aynı yerde olmaz çünkü değil mi? Burada olursa olur mu? Olmaz. Aynı düzlemde. O yüzden bunu bir yana kaydırıyorum. Şimdi oldu. Şimdi hepsi aynı yerde gördüğünüz gibi. Peki şurada ne eksiklik var? Bakıyorum hemen. Bu eksik değil mi? on kuruş var, yirmi kuruş, yirmi beş kuruş var. Bir kuruşumu da koydum. Burası da tamamlandı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Mesela buraya ben, bak deniyorum şimdi, yirmi beş kuruş koyabilir miyim? Hayır, koyamam. Bir kuruş zaten koyamam. Burada var. Demek ki buraya ne koymam gerekiyor? on kuruşu koymam gerekiyor değil mi? Bakın burada bunu bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi yirmi beş kuruşum burada. Şimdi şuraya bakıyorum. Gördüğünüz gibi şu satıra bakıyorum. yirmi beş kuruş, on kuruş. Burada ne eksik? bir kuruş değil mi? Evet. Son iki taşım kaldı. Bunları da yerleştireceğim şimdi. Düşünüyorum. Evet. Şurada ne eksik çocuklar? bir kuruş var, on kuruş var. Buraya ne gelmesi gerekiyor? yirmi beş kuruş değil mi? Onu da yerleştirdim. Ve son olarak bakıyorum. on kuruş nereye girecek? yirmi beş kuruş, bir kuruş, yirmi beş kuruş, bir kuruş. Çakıştıkları yere ne gelecek? on kuruş gelecek. Bu da bu şekilde sonlandı. Şimdi değişik taşlarım olduğunu söylemiştim. Siz de evde bulduğunuz bu şekilde taşlarla değişik değişik oynayabilirsiniz. Mesela benim renkli ataçlarım var bu şekilde. Şimdi gelişi güzel. Üç rengi yerleştireceğim. Bunlarla oynayacağız birlikte. Evet, mesela Evet, bu şekilde koydum. Şimdi burada yerleştirmem gereken renk ne renk? Şu iki taşa bakayım mesela. Siz de bu şekilde düşünerek oynayacaksınız oyunu. Sarı var, kırmızı var. Bu araya ne gelmesi lazım? Mavi gelmesi lazım değil mi? Farklı bir renk gelmesi lazım bu sıraya. Evet. Buraya bakıyorum. Sarı var, sarı var, mavi var. Düşünüyorum hangi renk gelmesi lazım araya? Çünkü aynı renk gelirse çakışırlar. Kırmızı gelmesi lazım. Güzel gidiyoruz şimdi. Şimdi ben buraya maviyi koysam olur mu? Burada olur. Evet ama burada olmaz değil mi? Buraya ne koymam gerekiyor? Sarı, mecburen sarı koymam gerekiyor. E buraya sarı koydum. Buraya mavi koydum. Şimdi ne kaldı? Kırmızı kaldı değil mi çocuklar? Çakışmaması için buraya kırmızı koymam gerekiyor. Evet, burada mavi var, kırmızı var. Şimdi buraya ne koymam gerekiyor? Sarı koymam gerekiyor. İster buraya bakalım, ister buraya bakalım. Aynı şey. Sarı var, kırmızı var. Buraya ne koymamız gerekiyor? Mavi koymamız gerekiyor değil mi? Evet, bu oyunumuzu da bitirdik. Şimdi başka taşlarla oynama zamanı. Benim burada önceden içtiğim, e, sodaların kapakları var mesela. Bir Karadenizli olarak şöyle üçlü fındıklarımız buluruz biz. Bunlar var ve deniz kabuklarım var. Şimdi bunlarla oynayacağım. Bakalım nasıl oynayacağım. Şimdi üç tane gelişi güzel yerleştiriyorum. Mesela böyle yerleştirdim. Bakalım ne olacak. Şimdi bu satıra ben neyi koyabilirim? Buraya bunu koyabilir miyim? Koyamam değil mi? Bakın olmuyor çünkü çakışıyor burada. Bu tarafa koyabilir miyim? Evet, burada koymamda hiçbir sakınca yok. Bunu buraya koydum. Şimdi kullanmadığım bir taş var. Gazoz kapağı, deniz kabuğu, üçlü taşımı da buraya koyacağım. Öyle değil mi? Şimdi bakıyorum buraya, düşünüyorum. Gazoz kapağı var. Üçlü fındığım var. Burada ne eksik? Ne eksik çocuklar? Deniz kabuğu değil mi? Deniz kabuğunu koydum ama bakıyorum burada çakışıyor. Demek ki bu bunun yeri değilmiş. Bunu bir yana kaydıralım. Bakalım ne olacak şimdi. Aynı satıra gelmemesi gerekiyor. Şimdi burada ne eksik bakalım? Deniz kabuğu, gazoz kapağı, bir üçlü fındığımız eksik değil mi burada? Evet. Üçlü fındığımız, deniz kabuğumuz, eksik olan bir taş var burada. Ne olabilir? Son taşımız soda kapağımız. Ve soda kapağı, deniz kabuğu, buraya da ne kalıyor? Üçlü fındığımız kalıyor. Bunu da hemen kaydırıyorum. Son olarak Evde olan malzemelerden silgiyi üçe böldüm bu şekilde. Böyle zarlarımız var. Ve zımba telleri. Siz de evde bulduğunuz bu malzemelerle istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi başlıyorum gene gelişi güzel yerleştirmeye. Mesela böyle koydum. Bakalım ne olacak şimdi. Şimdi çocuklar, şu satıra bunu koyabilir miyim? Bakın çakıştı değil mi? Bunu koyamam. Buraya koyabilir miyim? Evet, buraya koyabilirim. Çünkü burada yok. Burada yok aynısından. Tamam, o orada dursun bakalım. Şimdi başka bir taş kullanalım. Bunu buraya koyabilir miyim? Hayır, koyamam değil mi? Bakın bunlar çakışıyor. Peki şuraya koyabilir miyim? Evet, buraya oldu. Şimdi başka taş alıyorum. Şurada bir taş eksik. Hangisi? Zımba telim var, zarım var. Silgi eksik değil mi? Silgimi de koydum buraya. Son olarak üç tane taşım kaldı ve bunu yerleştireceğim. Peki buraya bunu koyabilir miyim? Koyamam. Peki buraya bunu, bakın şuraya koyarsam burada bununla çakışır. Buraya koyarsam burada bununla çakışır. Ne yapmam gerekiyor? Bunu uzak bir yere koymam gerekiyor değil mi? Bunu koymadan önce şuraya bakalım. Zar, zımba teli ne eksik? Silgi eksik. Zar, silgi ne eksik? Zımba teli eksik burada. Bakıyorum zımba teli, silgi ne eksik? Zar eksik. Evet, oyunumuz bu şekilde tekrarlayabilirsiniz. Değişik materyaller kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu oyunu zevkle oynamanızı sizden rica ediyorum. Hepinizi öpüyorum.